Mustafa Kemal Atatürk'ün hayatını konu alan Atatürk belgeselinin iki film olarak televizyonda ve sinemalarda yayımlanacağını duyurdu. Belgeselin, şirketin dijital platformu Disney Plus'taki yayınının iptal edildiği iddiasıyla günlerdir süren bir tartışma vardı. Şirketin Türkiye Genel Müdürü Cenk Soner, yapımın Fox TV ekranlarında ve sinemalarda yayımlanacağını, böylelikle Atatürk'ün çok daha geniş kitlelere ulaştırılacağını söyledi. Belgesel böylelikle şirketin dijital yayın platformu Disney Plus'ta yayımlanmayacak. Mehmet Ada Öztekin'in yönettiği Atatürk belgeselinde Cumhuriyet'in kurucusunu Aras Bulut İynemli canlandırıyor. Yapımın Disney Plus'ta yayımlanmasının Ermeni lobilerinin baskısı sonucu iptal edildiğine yönelik iddialarla ilgili Radyo ve Televizyon Üst Kurulu RTÜK Başkanı Ebubekir Şahin de inceleme başlatıldığını duyurmuştu. Şahin sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda, kuruluşun savunmasının alınmasına ve inceleme başlatılmasına karar verilmiştir, dedi. Yayın takvimi. Şirketten yapılan açıklamaya göre Atatürk'ün yayın takvimi şöyle olacak: 29 Ekim, 1. Film TV özel versiyon Fox ekranlarında 3 Kasım, 1. Film sinemalarda 22 Aralık, 2. Film sinemalarda. Ne olmuştu? Disney Plus'ın Atatürk dizisini yayınlamaktan vazgeçmesi üzerine, platformun aldığı bu kararın Ermeni lobilerinin baskıyla yapıldığı iddia edildi. Türk yetkililer de olmak üzere pek çok kişinin tepkisini alan bu karar sonrası platforma boykot da uygulandı.